O mavi gözlü bir devdi. Minnacık bir kadın sevdi. Kadının hayali minnacık bir evdi. Bahçesinde Ebruli, hanım eli açan bir ev. Bir dev gibi seviyordu dev. Ve elleri öyle büyük işler için hazırlanmıştı ki devin. Yapamazdı yapısını, çalamazdı kapısını bahçesinde Bruli, hanım eli açan eli. O mavi gözlü bir devdi, minnacık bir kadın sevdi. Mini minnacıktı kadın, rahat acıktı kadın. Yoruldu devin büyük yolunda ve elveda deyip mavi gözlü deve. Girdi zengin bir cücenin kolunda, bahçesinde Bruli, Şimdi anlıyor ki mavi gözlü dev, dev gibi sevgilere mezar bile olamaz. Bahçesinde yapıyor.